744.034.448,11 Türk Lirası. Tahakkuk.
Yönetim Kurulu'nun idari olarak ibrasını oylarınıza sunuyorum. Kabul edenler, etmeyenler oy çokluğuyla kabul edilmiş.
Ben yine de Malatyaspor'a, bakın yine de Yeni Malatyaspor'a hizmet etmek istiyorsa ben nefsi ve şahsi asla düşünmedim. Defalarca çıktım orada konuştum. Benim tek derdim Yeni Malatyaspor'dur. Yoksa yapmak istiyorsa, seçilirse, seçilirlerse kim olursa olsun her türlü desteği vereceğimize burada bütün delegelerinde, bütün Malatya kamuoyunda söz veriyorum. Yaklaşık 9 yıl kulüp başkanlığını yaptım. 8 yıl süresiz üst üste başkanlık yaptım. Ben 2014'te buraya geldim. Belki bunu defalarca söylüyorum ama bunu çünkü neden söylüyorum? Malatya için, Yeni Malatya için ve Malatyaların bilmesi gerektiği bir şey olduğu için bunu söylüyorum. Değerli arkadaşlar, 2014'te geldik. Anlatmaya gelip nereden nereye geldik, çıktık. Süper Lig'e kadar gittik. Başarılıklar da var ama futbolda bunu her zaman hepimiz biliyoruz. Başkan adaylarımıza da söylüyorum şurada. Futbolun içerisinde her zaman bunun vefa olmadığını ben çok iyi biliyorum. Çok iyi biliyorum ki hatalarımız da var, eksiklerimiz de var, yaptıklarımız da biz insanız. İnsanlar çalışır, başarılı olur, başarısız olur ama hata da yapar. Hataları çalışan insanlar hata yapar. Ama şuna kimse diyemez ki niyetimizi kimse tartışamaz. Bizim niyetimiz Yeni Malatya'nın menfaatidir. Şimdi Malatyaspor'un deplasmana giden ay her hafta 600 lira para veriyor. Kendi sahada oynaması gerekirken dışarıda oynuyor. Ben bir daha 6 Şubat'ta yaşanan depremde hem Malatya
Bayrak bile senin önünde durmak istemiyor.
haddini aşma, bakın haddini aşma,
Serdar Başkan, arkadaşlar. Kadir Başkan bir saniye.
başkanım,
Arkadaşlar, lütfen bakın tüzüğün bazı maddelerinde kesin ve açık maddeler var. Eğer
haddini aşma, başkanım, başkanım, bak susturmazsan sustururum bunları.
Murat Başkan, Murat Başkan, Murat Başkan, Murat Başkan, Murat Başkan, Kadir Başkan.
Bak ben susturmasını bilirim. Kes lan sesini! Kes lan sesini!
Arkadaşlar, Murat Başkan, arkadaşlar lütfen, lütfen.
Kes lan sesini! Kişinin burada çıkardığı şeyden dolayı da genel kurulumuza gölge düşmesini asla istemiyorum. Ama biz genel kurulumuzu yapalım. Seçecek başkanlarımıza şimdiden başarılar diliyorum.
Şehrimize yeni bir futbol vizyonu getirebilmek için zorlu süreçler kolaylıkla aşabileceğimiz ekibimizle birlikte siz değerli Malatyaspor sevdalılarından alacağımız güçlü gayret edeceğiz. Türkiye'de, dünyada kulübümüzün adına yeniden duyuracak, Asya'da, Avrupa'da, kıtalar arasında Yeni Malatyaspor ismini taşımak için elimden gelen her şeyi yapacağıma bunda herkese söz veriyorum.